Allah Celle Celaluhu Kur'an'da buyuruyor. Estağfirullah, bismillah. İnne salate tenha anil fahşa. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Namaz bir insanı kötülüklerden alıkoymuyorsa o namaz namaz değil. Sahabeler geldiler dediler ki ya Resulallah falanca adam var, hem namaz kılıyor hem hırsızlık yapıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki o namaz dedi ona o hırsızlığı bıraktıracak. Ve belli bir zaman sonra sahabeler geldi dedi ki ya Resulallah o dedi hırsızlığı bıraktı. Elhamdülillah. Bizdeki bugün en büyük yanlış, bir adam namaz kılıyorsa ve o adam küfür ediyorsa verdiğimiz en yanlış ve en ilk tepki, lan bir namaz kılıyorsun, küfür ediyorsun, bari namazı bırak. Arkadaş desene küfür etmesen namaz kılıyorsun, utanmıyor musun desene. Arkadaş namaz kılıyorsun, lan bir de karıya kıza bakıyorsun, bari namazı bırak. Ya ne diyor? Karıya kıza bakmaya devam et. Sıkıntı yok, namazı bırak. Arkadaş namazını kıl, küfür etme, namahreme bakma, ayıptır, günahtır, yazıktır. Şeytan bir kere secde etmedi, şeytan oldu. Bakın yirmi bin sene meleklere imamlık yaptı. yirmi bin sene. Kolay değil arkadaşlar. Bütün meleklere imamlık yaptı. Bir kere başını secdeye koymadı. Bugün Müslüman başını günde beş kere secdeye koymuyor. Beş kere. Biz nasıl affolacağız ya? Allah bizi neremizden tutacak? Tutacak bir yerimiz var arkadaşlar. Allah bizi affetmeye bahane ararken biz niye kaşınıyoruz ya? Beş kere ya. Ayıptır beş kere. Şeytan bir kere secde etmedi ya. Bir kerecikten şeytan oldu bak, şeytan. Bugün herkesin lanetlediği şeytan. Kafirler bile şeytana sövüyor ya. Kafirler bile şeytana sövüyor arkadaşlar. Ama Müslüman günde beş kere isyan ediyor. Günde beş kere. Çarpı üç yüz altmış beş. Abi sana zahmet çarpar mısın? üç yüz altmış beş çarpı beş. Hesapla bana söyle. Şimdi
bin sekiz yüz yirmi beş.
bin sekiz yüz yirmi beş. Şeytanı senede bin sekiz yüz yirmi beş kere solluyorsun. beş vakit namaz kılmayan Müslüman. beş vakit namazda çok fazilet var arkadaşlar. Çok sevap var. Bir insan günde en fazla beş vakit namaz kılabilir. Fazlasını kılamaz. Ama bir insan beş kişinin namaz kılmasına vesile olsa, mesela ben beş kişiyi namaza başlattım.
Bana o kişilerin kıldığı namaz da eksiksiz olarak yazılıyor. Ben günde yirmi beş rekat namaz kılmış yazılıyorum. Onların kıldığı namaz kabul olmasa bile, onların kıldığı namaz yarım yamalak olsa bile bana günde yirmi beş tane kabul olmuş namaz sevabı yazılıyor. yüz kişiyi mi başlattım? Çarpı yüz. Bunları yapın arkadaşlar. Namaza başlayın, namaza başlatın. Adam içkiye başlıyor, içkiye başlatıyor ya. İç diyor günahı bana. Ya iç diyor günahı bana, öyle bir şey yok. Adam diyor ki yak bir cigara. He? Şöyle bir kötü bir söz de var. Adam diyor ki vurdum ana gelim ana. Allah selamet versin. Tövbe estağfurullah ya. Sakat laflar arkadaşlar. Sakat laflar. Aramızda torbacı varsa, cigaracı varsa. <laughs> Yok şaka yapıyorum şimdi, canlı yayında millet demesin torbacılarla mı yapıyorsun? Gelsin kardeşim, torbacı da gelsin, ayyaşı da gelsin. Mevlana'nın dediği gibi ne olursa olsun yine gel. Geleceksin. İnsanları Allah'a çağırın. İnsanları namaza başlatın. Adamı yemeğe çağırıyorsun. Misafirliğe çağırıyorsun. Gelmezse darılıyorsun. Allah seni günde beş kere, beş kere çağırıyor ya. Allah sana darılmıyor mu ya? Allah darılır arkadaşlar. Allah darılmaktan münezzeh, darılma muamelesi yapar. Nasıl ki bu dünyada Allah'ı unutanı Allah Celle Celaluhu mahşerde unutacak. Allah unutmaktan münezzeh olarak ona unutma muamelesi yapacak. Cehennemde kafirler bağıracak. Ey Allah'ım! Ey Allah'ım! Allah Celle Celaluhu onlara cevap vermeyecek. Onların orada bağırdığını bildiği halde onlara unutma muamelesi yapacak. Dikkat edin. Günde beş defa namaz kılmayan adam Allah'ı unutan adamdır. Ezan okunuyor. Duyuyor musun? Duyuyorsun abi. Ezanı duymuyorum diyen adam varsa gitsin kulaklarını temizlesin abi. İstanbul'da kaç bin tane cami var. Duymamasının imkanı yok. Sonra ne oluyor? Namaz kılmıyor. Sorsan ya unuttum ya. Allah seni çağırıyor, sen unutuyorsun. Kız arkadaşın çağırıyor, depar atıyorsun. He? Arkadaş, tekrar edelim. Kız arkadaşı çağırınca depar atan adam. Annesi oğlum gel. Yemeği hazırladım, sıcak kuru fasulye pilav. Üf. Aman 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 aman. Adam var ya taksi tutuyor, taksi. Kuru pilava taksi tutuyor. Ama seni ebedi cennete sokacak olan amel namaz. Günde beş defa ya, ayıptır ya. Kılını kıpırdatmıyorsun. Ayıptır. Günahtır, yazıktır. Dikkat edin arkadaşlar.